Martı ve Baykuş.
Hey Baykuş, seni Martı'yla tanıştırmak istiyorum.
Merhaba.
O bir masaj üstadı. Bana masaj yaptı ve çok ama çok rahatladım.
Bu kadar büyütecek bir şey yok. Elimden geleni yaptım. <laughs> Ha? Tırtılı mı yakalamak istiyorsun? Sakın kıpırdama. Onu dışarı çıkartacağım. Ya!
Ya!
Ya! Ha, ha, oh!
Bu yeni bir oyun mu? Çok hoşuma gitti.
Hey dostum, bir salyangoz kadar hızlısın. He? Ha? Onu eve götürelim. Ben de onu biraz gevşeteyim.
İyi fikir.
Pekala, ayaklarını tutun. 3'e kadar sayınca sıkıca çekiyoruz.
Şey, acımayacak ama değil mi?
Merak etme, bir şey olmaz. <laughs>
<laughs>
Pekala, hazır mıyız? 1, 2, 3.
Oo.
Oo, ah bir düğme kadar şirinsin. <laughs> Pekala, masaj. Bacaklar, kafacık. Ya! Bırak da bir bakayım. Hah, işte her şey yolunda. Siz gidebilirsiniz. Ben biraz baykuşla kalacağım. Yo yo, daha iyileşmedin. Senin dinlenmen gerek. Wow. Hı? Oh. <laughs> Sen de çetin cevizmişsin. Ne yapalım? Artık benim de kötü tarafımı göstermem gerekecek. Tırtıl ve bitki karışımı. Bilmelisin ki tırtılları benim dediğim gibi avlayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Beni gıdıkla. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Onları yemek yok. Sadece tıbbi kullanım için. Hop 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 hop. Ya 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 ya. Aa, la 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 la. Aa, yeme dedim, onlar ilaç, anlasana. Oldu. Kurudukça küçülecektir. Ondan sonra da kendiliğinden düşer. <laughs> Çok tatlı bir baykuşsun. Aynı dürüm gibi oldun. <laughs> Sakin ol bakalım. Böyle çok daha iyi.
Tamam.
Oo, peki bu kimin sayesinde oldu baykuş? Yine de tatlısın. Ha!
Martı yüzünden mi oldu?
Neden gevşeyemiyorsun biliyor musun? Çünkü hep çok gerginsin. Peki neden hep gerginsin? Au, neden gergin bu?
Belki de hiç tırtıl yakalayamadığı içindir. <laughs>
Hayır, her zaman gergin çünkü hiç gülmüyor. İyi bir kahkaha bütün gerginlikleri alıp götürür. Seyret beni. Ha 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 ha, gevşedim. Ha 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 ha, gevşedim. Ha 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 ha, gevşedim. Ha ha ha, işte gevşedim.
Tamam, gayet iyi anladık. Tamam, bu KK tedavisi tam olarak nasıl işliyor?
Onu güldürmemiz gerek.
Baykuş, hadi gülsene. Onu gıdıklamaktan başka çare yok.
Zorla kahkaha işe yaramaz. Hasta kahkahayı içinden gelerek atarsa bütün gerginliği yok eder. Ha, şimdi göreceksiniz. Benim tekniğim dayanılmazdır. Kimse karşısında duramaz. Hayır, şimdi gülme zamanı değil. Hop. Ha. Aa. Oh, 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 çok canım acıdı. Aa, kanadım acıyor.
Hey, gülmemiz gerektiğinde söylersin değil mi?
Ah gülmeyin, gerçekten canım acıyor. Beni eve götürün ne olur.
Nerede gülecektik biz?
Gülmek yok, beni eve götürün dedim.
Tamam tamam, biraz gevşe. 1, 2, 3. Sana gevşe dedim Martı.
Uzaktan kumandalı baykuş.